Volo videosu güzeldi de seni sarmadı demiş Haviç. Kanka bizde İngilizce yok ki. İngilizce olsa anlayacağız. Çocuk da sadece motherfucker diyor.
I think the girls with their nails done now.
Bir saniye bir saniye izleyeceğim dur. Bu ne oğlum ya? Maymuna döndük amına. Tamam. Dur tamam bunu kapatalım tamam. Bir şey ayarladım da o arada maymunu basarız diye bir şey ayarladım. Bunu izleyebiliyoruz değil mi? Bir sıkıntı çıkar mı? Bundan bir sıkıntı çıkmaz değil mi? Biliyor musunuz bunu? At bir bakalım kanka, bu dokuz dakika izlemen sıkıntı. Büyük sıkıntı. Herkes herkes mi izliyor? Tamam sıkıntı yok. Efekti kapattım sikerim ha.
جاهز يا صاصة؟ يلا بينا. Bir gülüşüm bile yeterdi bana, ben geldim sana ama en geldi zaman.
Crazy hamburger!
<laughs> Ben bu adamı YouTube'dan izliyordum ha. Bir ara Türkiye trendlerine düşüyordu bu adam. Bu adamı izliyordum bir ara. Hulk mulk oluyor böyle smash diye bağırıyor. Bu adamı tanımıyorsunuz değil mi? Oğlum bu adamı tanımıyorsanız çok büyük bir şeyler kaybetmişsinizdir demektir. Harbi diyorum.
Crazy hamburger! This is horrible!
Annesiyle falan da video çekiyordu bu adam. Bu adam var ya, bu kafayı harbiden bu kafayı kırmış kanka. Bu adamda beyin kalmamış ya.
Crazy hamburger! Crazy hamburger! Crazy hamburger!
<laughs> Dayı, dayı duble burger mi yaptı amına koyayım?
Welcome to Russia, мать вашу.
Muğla, Malatya, Manisa.
Tokat.
Beni bir yetiştirme
Şey olabilir mi o? İşitme engellilerin dili var ya. Beden dili. O olabilir mi? Onu mu anlatıyor acaba? Oğlum komikliğini sormuyorum. Beyler ben ben burada bir bilgi edin. Oğlum niye hala sub moddayız ya? Siktir et sub modu. Niye sub moddayız? Onu yazanı götünden sikerim. Sub modu sal siktirsin gitsin. Diye niye duyar modu açtın? <laughs> Arada lazım kanka. Duyarlı bir insan olduğumu düşünün. Arada duyarlı <laughs> değil mi? Tamam pardon. Özür dilerim.
yurduna götürdü.
Amına koyduğumun bağışçıları.
Annem dediğim insan orospu oldu. Ben kim oldum?
Orospu çocuğu.
Tanıdı ama. Adam biliyor. Biliyor. Vallahi biliyor. Haklı.
Tabii ilk defa bu kadar haklı gördüm.
Doğru diyor bu arada.
Diyemezsin adama. Adama haksız diyemezsin. Bu adama bu adam
Doğru diyor.
Tabii.
bu adam harbiden, anladın mı yani? Biliyor, biliyor.
Dayının gözleri gördün mü amına koyayım ya? Dayının gözleri kestin mi? Bir biz çirkin de olduk lan şu dünyada. Lan niye çirkinim lan? Yeter lan. Yeter ha, sikerim ha. Hakan senin crippling mi? Yok daha oyunlarda ghostlamadı çok şükür Hakan. Teşekkür ederiz Hakan'cığım. Gerçek hayatta da ghostluyor. Daha kötüsü amına koyayım.
O biliyor. Vallahi biliyor. Biliyor yani.
Vallahi şekli hatta ya elbe.
Abla Allah belamı versin, yemin ederim ezberlemişsin, ezberlemedin diyen pis köpeklerin Allah belasını versin, yemin ederim ezberlemişsin güzel ablam, Allah aşkına artık sus, İnandık.
Aa.
Hele kapıyı açın da ne konuşacaksak hep beraber konuşak.
Dayının, gö bak dayının gözleri felfecir atıyor beyler. Gördünüz mü dayının gözleri? Felfecir atıyor, felfecir.
Ben senin nasıl konuştuğunu bilirim.
Bak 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 bak. Sikecek. Oyunlara da gireceğim merak etme ama eksik olan ne tahmin et bakalım. Aga be. <laughs> Beyin diyecektim de büyük ihtimal bilgisayar değil mi Hakan? <laughs> Dararara. Ne oldu lan yarrağım ne oldu? Dayı sana benziyor diye banla.
Oradan konuş.
Very short girlfriend check.
elli ayakkabı ne amına koyayım? Baksana fırın küreği gibi duruyor yanında. Baksana şuna.
Az önce slime'la oynuyordum. Bakın ne keşfettim. Göstereceğim şimdi.
Amına koyduğumun balıkçıları. Patlama anını göremedim lan, chat'e bakıyordum. Oğlum ben hiç abonelik mabonelik okumadım lan. Hiç abonelik gelmedi mi yoksa ben mi hiç okumadım lan? C G altmış bir Prime'le abone olmuş. Micro Elf Prime'le abone olmuş. S T K V N ananın amı S T K G V S N N sıfır yedi Prime'le abone olmuş. Evox yirmi yedi Prime'le abone olmuş. M C Taze Havuç Prime'le abone olmuş. Alperen Altun Prime'le abone olmuş. Maçka Maçkalı Feeder Prime'le abone olmuş. Yenileyen var mı? Yenileyen yok. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Prime'le abone olmuşsunuz hepiniz. Teşekkürler. Ne döküyor lan? Ananı kim ne döktü lan?
Peripela mı?
Amına koydumun bağışçıları.
Peripela mı döktü? Gerçekten çikolata mı döktü? Peripela mı? Abi abi sana benzemiş diğeri banla orospu. Göt veren.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Bu niye izliyoruz lan? Ölecek mi?
Birkaç soru
Oğlum o niye geldi lan araya?
Sizce kedicikleriniz kaç tane olmalı?
Altı, yedi, dokuz, beş.
iki üç tane yetmez mi?
Olmaz.
yirmi anca sizi kurtarır.
Oha.
Hocam şu an haber aldım mı kediciğimiz gelmiş.
İşte bu.
Ben geldim hocam.
<laughs> Efekt çok kötüymüş, ona güldüm beyler. Efekt inanılmaz. Efekt çok baya daha kötüsü olamaz beyler. Aynı senin gibi söylüyor. Bak, you never gonna make it. <laughs> Aynısı değil mi? Ağzım yüzüm sürçtü amına koyayım. O yüzden olmadı. Dayı öldü amına koyayım. Bak bak dayı, orospular dayı vurdu beyler.
Kanka çalıyor. Sus sus tanıyacaklar. Sus.
Minişim hadi bize Kürtçe bir şarkı söyle.
Tamam. İran'a mama mi
Lan ne mami?
Minişim.
Dın dın dın.
Hadi bize Kürtçe bir şarkı söyle.
You never gonna make it. <laughs> Kürtçe değil bu arkadaşlar. Biliyorsunuz İngilizce aranızda bilenler vardır. İngilizce. You never gonna make it. Biliyorsunuzdur. Devam edelim. Evi Çorum'dan al diyeni banla.
Öyle mi söylenir o şarkı?
Sesler nasıl söylenir başka?
İran'a mami.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım. Çıkra göstere. Terbiyesiz. Bir
Bora Root Prime'le abone olmuş ve Schweppes yüz yetmiş sekiz Prime. Amını sikeyim. Dur da bir bitireyim be kardeşim. Bir kere de lezbiyen. Schweppes yüz yetmiş sekiz Prime'le abone olmuş. Bir kere izle be Prime'le abone olmuş ve Fevelius Feveolus Prime'le abone olmuş. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür kesinize bereket arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Tam diyecektim üstüme de koldu. TikTok abimiz cellat babamızmış.
Ya klozetten yılan çıkıp kıçımı ısırırsa?
Ananı sikeyim, ben de fare düşünüyorum sürekli. Ya klozetten fare çıkıp götüme girer. <laughs> Bu kadar da samimi olmamamız lazım arkadaşlar bence. Bunları size anlatmamam lazım mesela, anladınız mı? Yılan çıkmaz da fare ya, ya götümüze girerse bir anda. Yok mu?
You never gonna make it. Dayıyı tanıyan var mı? Dayıyı tanıyan var mı? Dayıyı tanıyan var mı beyler? Dayı bak şu, şu hareketi bildin mi? Şu hareketi. <laughs> Dayının şu hareketi bildin mi? Yine gelecek gibi duruyor. Ellere bak. Yok gelmedi. Bu ne lan? Ha bardakmış. Bu ne oğlum? Bir insan niye evine böyle bir şey alır lan? Abi Halkalı Atakent'te oturuyorum. Gelirsen her Avrupa kontları bir de oyunun bir yere ziyaret edersin. Bir nerede ki? Gazi Osman Paşa mı? Abi Avrupa Halkalı Atakent'te oturuyorum. Gelirsen her gün evine geleceğim. Siktir. Çayını içerim diyor bir de. Prime'ını başkasına kullanmışsın amcık. Siktir git o abone olduğun kişiye çay iç lan yavşak. Ben abone kardeşlerimle çay içeceğim beyler. Şaka yaptım, kandırdım. Hemen inanmayın, sikerim ben ha. Yeter ha. Sikerim. <laughs> Ne oldu lan? Ne space'e bastık? Ha benim yayın başladı.
Hokus pokus puf bir varız bir yokuz.
Arkadaşlar videoyu burada kestim. İnşallah bir daha gelmezler ya.
One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to.
Araba iyi ya. Araba sıfır kanka, sıfır yalnız harbiden. Bunu expert miydi ne ona soksak o kadar. Şakanın devamını bilmiyorum. Çok araçlarla haşır neşir olmadığım için arkadaşlar şakanın devamı gelmedi. Jaho için yaşıyorum. Aynen öyle <laughs> kanka. Az önce vardı o, o iki yayın önce falan vardı. Çok komikti o çocuk da. Ne spor ne oldu? Şimdi de e-sports ne oldu lan? Ne biçim bu ne amına koyayım? Çabala bu saatte bir saniye geçmez. Resimleri bu saatte bir saniye bile geçmez. Ne zaman eğlenceli ve yarın oynarız A Q. Galerim ne oldu lan bir saatte? Bir ruj ve dudak dudağa öpüşen ne kadar sürüyor? Bu kadar çok aktif, genç ve güzel ahlak kurallarına aykırılık sebebiyle mesaj anketle nasıl gidil? Oğlum siz ne anlatıyorsunuz amına koyayım ya? Amına koyayım epi, göz, gözüm bozuldu amına koyayım. Gözüm bozuldu beyler harbiden ya. Benim gözüm acıdı lan. Lan bitti bitti. Ananı sikeyim bak bak. Bu Elvin Tepe beyler. Bunun geçen şakasını yapacaktım. Bulamadım bu videoyu. Elvin Tepe diyenler var ya izle bak. Elvin Flash pardon. Elvin Flash'ı izle bak. Bu gelen şey Elvin Flash'tır. Benim yoru Flash'lar değil. Bu Elvin Flash. Geliyor. Elvin Tepe de sayılabilir arkadaşlar. <laughs> Bak geliyor. Bu.
Bu Elvin Flash. T P de olabilir. <laughs> Hangisi olursa kanka. Harbiden diyorum ama beyler ha. Harbi diyorum.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan
Bak. Bak annesi yok oldu, arkadaydı anne.
az girer çoktan çok.
Zor.
Eğer
Ay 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 ay. Komik değilsin diye ne anlasana. Siktir siktir. Yapacak. Başkasını izle siktir. <laughs> Elvin T P şeyleri mi geliyor? Aynen. Teşekkür ederiz.
D C F C'leri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat otuz altı olur.
Nasıl? Edit nasıl beyler? Bir anda yandan açtım. Granny Tufan ağır Delilo'yu bir anda. Nasıl edit? On numara oğlum, ben de harbi TikTokçu, ben TikTokçu olacak çocuk benim beyler, onlar değil. Kötü diyeni banla, siktirsin gitsin. Avrupa kontları bir Atakent'te. Uzak kanka. Ben Halkalı bakıyorum. Kesin yakındır. Ben sikimden sallıyorum. Ananı o ne lan? Iy. Götüne koydumun berberi.
No, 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 no.
Dayı ne yapıyorsun lan? Aa! Teknolojiye bak amına koyayım. Dayının teknolojiyi kestin mi beyler?
Ben bir tane sabit alayım.
Şöyle fotoğraf çekiniyorlar ya. Böyle çekilebiliyor muyum?
<laughs>
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası.
Bak harbiden şöyle şaka kaldırabilecek insanlarla tanışın beyler. Harbi diyorum size. Bu, bu olay çok güzel. Yaptığınız şakayı kaldırabilecek bir insanla. Mesela hani böyle yok der, yok siktir git öyle şey mi olur falan filan der. Öyle olmaz. Ö- O yüzden de biz bunların daha klaslarını da çekinebiliriz. Bilmiyorum. Daha klas fotoğraflar biriktirmemiz lazım aslında. Bunlar TikTokçu mu? Ö- övdüğüm için özür dilerim. Devam o zaman.
Kimin yarasının haset dalı.
Baştan söylesene amına koyayım ya.
Yanın bahçe değil kaset kar.
Şaka gibi ya.
Seviyorum seni ha.
Abla hadi indir beni amına koyayım.
Burada hasret metan gazı.
Bitti mi?
Koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kaset kar.
<laughs> Ban yemeyiz değil mi? Ödül mü var? <laughs> Hazır mıyız chat? Bu dört bin seksen iki kişiyiz. Çıkanı götünden sikerim. Bak bu konuda çok netim beyler. Beni bu kadar ciddi görmemişsinizdir. Çıkanı götünden. Devam edelim.
I can't walk on the ceiling. Oh yeah.
Yapamam beyler, yapamam. Yapamam beyler. Yapamam beyler. Geçe beyler, yapamam. Yapamam beyler, elim sağda. Tamam, bunlarda bir şey yok. Bunlarda bir şey yok chat. Yeterli W elimde. Tamam beyler, bunlar solo izlenecek videolar. Ben izlemeyeyim, siz kendiniz izlersiniz. Ne hallere düştük, katman video derlemesi on altı. Şu an hani kızları izlemenin çok anlamı olmadığını düşünüyorum. Kızları izlemek çok anlamlı değil bence. Bence şu abi izlesek daha iyi amına koyayım.